Calicovision, İspanyol bir fanatikti. Takımının neredeyse tüm maçlarına gider, her maçta en çok bağıran o olurdu. Bir gün Roblox'ta bir futbol oyunu oynarken, karşı takımdaki biri onun takımıyla dalga geçti. Calico da onunkiyle dalga geçti. Derken olay orada kapandı. Calico bir gün maça gittiğinde, rakip tribünde biri sürekli ona bakıyordu. Calico da ona bakıyordu. Maç bitiminde Calico dışarı çıkmış, evine doğru yürürken, stadda ona bakan çocuk karşısına çıktı. Çocuk, beni hatırladın mı? Roblox'ta benimle dalga geçen sen değil misin lan? Adresini buldum, dedi.
Oha.
Calico ise, sen manyak mısın? Oyun oynuyorduk. Büyütme bu kadar, hadi uğraşma benimle, defol git e dedi. Çocuk sinirlenip Calico'ya vurmaya başladı.
Doğru.
Calico da çocuğa vurmaya başladı. Bayağı bir kavga ettikten sonra, çocuk son gücüyle Calico'ya vurunca Calico yere düştü ve bayıldı. Çocuk korkmaya başlamıştı. Çünkü Calico ölürse hapse girebilirdi. Bu yüzden onu bir yere götürdü. Ama Calico ölmemişti. Çocuk, Calico'yu serbest bırakmak istemiyordu. Çünkü polise giderdi. O günden beridir ne Calico bulunabildi ne de çocuk.